Orianna'nın almasını engelledi Taiki. Şimdi Godpro e, düzeltiyorum. Wendelbo çok fazla hasar aldı. Madness orada yerine mıhlamayı başarıyor Ruvelius. Bitkinlik var üzerinde. Şifa kullandı Madness ve ilk kan Ruvelius'a geliyor. Bir de sıçrama. Hayaletini kullandı. Son bir yetenek gelir mi diye bakıyorum.
İşte
Hayır. Kalkan orada yeterli oluyor Wendelbo'dan gelen. Ve iki...
canı yüz ellinin altına, yüzün altına inmiş olan bir desteği arkasına sıçra atmayan, ya daha doğrusu arkasına uçmayan bir Ruvelius.
Şimdi üst koridorda bir savaş var. Seni bölüyorum. Elvin çok güzel bir ulti kullandı ve muhteşem bir ikili oyunu oradan. Mojito skoru almayı başardı Taiki'den.
Dışı bırakıyor.
Evet, uzaklardan kullanılan bir kristal ok. İsabetli Ruvelius sıçrası olmadığını biliyor ama Taiki geldi karşı baskına. Zergsting ölümün pençesi. Orada skoru kendisine getiriyor. Madness'ın üzerinde bir vahşi büyüme var ama o da düşecek çünkü Atom da oradaki partiye katılmış. Ve iki skor birden çıkardı alt koridorda Team Aurora. Bunun sonrasında da ilk kule kanını istiyorlar.
Kule kanını almaları da çok büyük ihtimal üç kişiyle. Bu arada bugün baş, baş, e, pardon, baskınlar değil, karşı baskınlar çok iyi iş yapıyor.
Hı hı.
Karşı baskın zamanlamasını doğru yapan taraf e, kazandı. Üst tarafta bunu yapan Mojito olmuştu. Alt tarafta ise bu sefer sıra e, Taiki'ye geldi. Yalnız Taiki, Wendelbo ne yapıyorsun?
Wendelbo yalnız skor vermeye geldi Wendelbo.
Wendelbo deli misin abi? Verdi, kırmızı güçlendirmeyle gitti.
Syndra'nın özellikle ona karşı yapacağı sersemletme kitle kontrole karşı alınan erken bir Merkür'ün adımları. Tabii büyü direnci de cabası ve Bulut ejderi Team Aurora'ya gidiyor. Dakika on ikide. Şimdi onun üzerine atıldı Elvin. Sıçradı Evenio ama sıçradığı yerde üzerine geldi.
Camille.
Taiki de yaklaşıyor oraya. Hasarı yeterli olmadı Evenio'nun. Ve skor Elvin'de gidiyor. Şimdi Taiki hemen Okyanus ejderine başlıyor. Ruvelius ve Zergsting de onun yakınında.
Çok rahat tutacaklar.
Ve Oyunfor Crew bu ejderi bırakacak rakibine. Okyanus ejderi için hiç riske atmıyorlar. Burada bir savaş istemedi.
Onun aktifi şu anda kırk beş saniye bekleme süresi var ama Elvin
Şimdi alt koridora bir baskın geliyor Zergsting'den. Yine ön atıldı Elvin keskin çelmeyle birlikte. Şimdi ultisini kullandı Zergsting üzerine. Zergsting yerine mutlu Elvin'de bir sersemletme var. Atom Zergsting'i koruması lazım. Elvin'in orada skoru aldığını görebiliriz. Çok iyi bir sıçrama. Daha sonra geri kaçmak yerine rakibin üzerine gidince skoru verdi orada Zergsting. Bir de kalkan kazan Elvin kaçabilecek mi acaba? Çok iyi bir noktaya gitti. Atom'un pasifi geldi şu anda. Otomatik saldırı skoru getirecek. Elvin hala kaçıyor. Atom kendini hızlandırdı. Yine devreye girdi oradaki zincir. Yeterli olacak mı? Çok az bir mesafeye ihtiyacı var ama Elvin kaçmayı başarıyor buradan.
oldu. Gerek yok.
Tabii Camille, Camille, Camille.
Şimdi Elwind kanca atışıyla girdi. Ruvelius orada gecenin kıyısı devreye giriyor ama Kristal Ok Ruvelius tuttu. Çok fazla hasar var Ruvelius'un üzerinde. Yan tarafta kullanılan bir Zergsting ultisi. Mojito hala hayatta. Atom ultiyle birlikte iki kişiyi geri göndermiş olsa da, bir kişiyi geri göndermiş olsa da dört kişi ona hasar vurmaya devam etti. Avenue ultisini kullandı. Küreler yetmedi orada skor almaya. Ve dört tane az canlı isim. Elwind'in canı da yüzde ellide.
Şu ana kadar oyunu büyük oranda kontrol eden taraf hangisiydi?
Başladı bu arada. üç bine kadar inmiş Baron'un canı. Yan taraftan Zergsting geliyor. Sıçradı. Yalnız sıçradıktan sonra ultisini kullanmadı çünkü bekleme süresinde Lee Sin Baron'u almayı başarıyor.
Elvin.
Elwind iki kişinin önünde. Taiki hasar vurmaya devam ediyor Elwind'de.
Elvin düşecek.
Taiki Elwind'i almayı başardı.
Ben de bu.
Vandalbo da o pitin içinden çıkamadı ve Baron'u aldı Oyunfor Crew ama iki skor verdi.
Değer mi? Değer bence.
Bence değer. Ulti ejderi var.
Yalnız şimdi işler tehlikeli.
Yalnız savaş istiyor Team Aurora. Ve Zergsting tutmayı başardı. Kristal okuyla da ultisini kullanamadan Zergsting düştü. Skor Mojito'ya gidiyor. Bir dışından gelecek oraya da Elwind.
Elvin'den nasıl kaçarsınız? Nasıl kaçarsınız Elvin?
Ruvelius'un üzerine atıldı. Ruvelius'un oradan çıkışı yok. ikide iki yapıyor Mojito. Bir de Taiki'nin üzerine kullanılan Orianna ultisi sıçrası olmadığı için o da oradan uzaklaşamadı. Ve üç skor birden aldı Oyunfor Crew. Gelen bir Avenue var. O da hiçlik değneğini tamamlamış üçüncü eşya olarak. Şimdi Vandalbo çok önde. Hemen sıçrasını kullandı. Işından geliyor oraya. İki kişi yavaşlatmayı başardı Taiki. Madness'tan bir civalı uçak ama daha sonrasında daha Zergsting'in ultisi var. Orada skoru almayı başarıyor Atom. Vandalbo'nun üzerine gitti ve bir daha havaya savurmayı başardı onu. Taiki'nin hasarı muazzam. Mojito ultisiyle belki kurtarabilirim diye geldi. Ama çok öncesinde o skoru almıştı.
Ama Camille neler yapıyor?
Alt koridordan Elwind inhibitör kulesini tek başına alıyor şu anda.
Camille neler yapıyor? İnhibitör kulesi alıyor. Ne yapsın?
Onu karşılamaya Zergsting gitti ama ultisi olduğu için Elwind'in tabii ki.
Bir de otuzda doldurması beklenir çoğu zaman.
Şimdi burada bir takım savaşı görebiliriz. Zergsting sıçrayla Gadro'nun üzerine geldi. Taiki de hemen sıçrasını kullanıyor ve bu skoru istediğini belirtti bize Team Aurora. Skorsa Avenue'da kaldı. Orta koridor ikinci kulesi ve elli saniye Orianna yok.
Yalnız Camille buradan inhibitör alacak diğer taraftan.
Diğer tarafta Madness da üste dönüyor. Çünkü artık burada geri dönen olmazsa oyunun bittiğini görebiliriz.
Oyunu bitirirler. Aynen. Tamam hadi Camille ittirsin inhibitör aslında iki inhibitörü birden alacak.
Evet, Camille iki inhibitör alacak.
Alacak ama e, geri dönmesini engelleyebilecek mi onun? İki inhibitör birden alacak Camille.
Bakalım kim üste dönebilecek şu anda. Ruvelius. Atom'la birlikte üste döndü. Elwind bu inhibitörü alırsa yalnız onun düştüğünü görebiliriz. Elwind inhibitörü almayı başardı.
Al.
Havaya savurdu. Atom onu sıçra kullanıyor. Kanca atışı Elwind. Yine buradan kaçmaya çalışıyor. Yan taraftan onu kapatan bir üçlü var.
İstedikleri kadar kapatsınlar.
Oradaki ölüm...
Bir eşya dizilimi yaptı.
Evet ve şimdi Mojito Zergsting'in üzerine gitti.
Zergsting.
Orianna ultisini sadece Mazhar için kullandı ama kırk beş saniye ölüm süresi olduğu için neredeyse zaten o süre içerisinde Gadro'nun ultisi tekrar gelecek.
Yok oldu.
Şimdi Ruvelius'u tutan bir Kristal Ok var. Bakalım koruyabilecek mi Avenue?
Ruvelius ölür. E, Elvin gel.
Ama Ruvelius yine Elwind.
Yalnız Godbro dikkatli olmalı.
Taiki'nin üzerinde koruyucu melek var ama Godbro oradan geçişine izin vermeyecek Taiki'nin.
yedi bine kadar indi, altı bin. Baron gittikçe eriyor. Taiki
Baron bitti canım.
oraya gelemeyeceğini anlayıp o da en azından koridordaki minyonları alayım dedi ama Godbro onu sıkıştırdı. Zergsting.
Ki yana girdi Elvin. Elvin girerse savaşa yalnız mahveder.
Şimdi Elvin burada kule altı bir savaş istiyor.
Girdi.
Koruyucu meleği var ama onu susturmayı başardılar. Bir bitkinlik geldi. Serak'ın güvencesi devreye giriyor. Elvin hemen düştü. Koruyucu melek de tekrar gelecek. Mojito'nun canı bir hayli azalmış durumda. Kule Godbro'ya hasar vermeye devam ediyor. Madness'ın canı çok az. Madness düşmedi. Hala Atom dört kişinin arasında şu anda bir koruyucu melek de Mojito'dan devreye girecek ama Atom düşen isim. Burada Mojito diğer tarafta düştü. Orianna ultisi sadece Zergsting'e isabet ediyor. Taiki iki kişinin arasına atladı. Anında bitkinlik geldi Godbro'dan. Çok güzel bir arındır. Oradan çıkmayı başarıyor ama burada Nexus kulelerinin ilkini süper minyonlar almayı başarıyor.
Bütün amaç buydu zaten. Atom bu arada
Şimdi alt koridor inhibitörü ve orta koridor inhibitörü devreye girdi.
aynen.
Yani bu Team Aurora e, buradaki Kadim Ejderha Savaşı'na gelebilir. Kadim Ejderha'ya başlıyor Oyunfor Crew.
Atom da doğdu bu arada. Işınlanı da var Atom'un.
Evet, Atom Elvin'in karşısında şu anda üst koridorda. Burada dörde dört bir durum söz konusu ama bakalım oraya girebilecek mi?
Ama Elvin'i tutamaz ki.
Taiki korkusuz bir şekilde girdi. Ultisini de kullanarak biraz görünmez oldu. Madness tek yakalıyor orada Taiki.
Madness.
Skoru almayı başardı.
Madness. Büyük hasar Madness'tan.
Wendelboe'da yakalanan isim. Zergsting'den güzel bir ulti orada. Yalnız üst tarafta inhibitör almayı başarmış. Mojito çalabilecek mi? Erken bir çarp.
Çıkması lazım.
Erken bir çarp ve Ruvelius'ta kalıyor, kalıyor Kadim Ejderha. Şimdi üst tarafta inhibitördeki savaşa dönmemiz lazım.
Ama
Çünkü orada Atom'un üzerinde Kadim Ejderha güçlendirmesi var. Elwind ölümü pahasına orada inhibitörü aldı.
iki inhibitörü birden açtı çünkü.
Bakalım yakalayabilecek mi Atom? Elwind'den ulti sıçra kombinasyonu. Oradan çıkması mümkün olmayacak Elwind'in.
Fark etmez.
Yapabileceğinin maksimumunu yaptı ama en azından iki inhibitörü birden açmayı başardı Elwind.
Daha ne yapsın zaten? Bunun geri yani bu inhibitörü bırakması gerekiyor.
Burada
Bu inhibitörü savunamazlar çünkü en ufak bir savaş kaybedin.
Yalnız burada savaş istiyor Crew. Savaş istiyor. Orianna çok fazla hasar verdi. Orianna ultisi boşa gitti ama Zergsting skorunu almayı başarıyorlar. Karşında da Taiki Mojito'yu aldı. üç saniye kaldı yalnız Elwind'den. Wendelboe'da çok az bir canlı oradan çıkıyor ama Crew buradaki inhibitörü korumayı başarıyor.
Atom Atom ne yapıyor?
Bakalım Oyunfor Crew burada Baron'a başlayacak. Mojito ses dalgasını gönderdi ve Baron'a başlıyorlar.
Başladı.
yedi bine yarıya kadar indi Baron'un canı.
Bu
beş bin erimeye devam ediyor. Ruvelius yan taraftan geldi.
Zergsting'in ultisi var.
Evenio üzerine kullanıldı bir kristal ve Madness'ta kaldı Baron. Mojito çarpını bile kullanamadı.
Ve bu arada süper minyonlar kuleye dayandı. Tutamıyor onları Atom.
Ne şu anda Atom o süper minyonları tutamıyor. Hemen yardımına geldi takım arkadaşları. Nexus Kulesi'nin canı çünkü yüzde kırka kadar inmiş. Ama alt taraftan inhibitörler, daha doğrusu minyonlar ilerlerken inhibitör düştüğü için orayı savunmaya döndü bir an.
Atom.
Burada yine strateji doğru
Yalnız orta koridorda savaş var. Madness arka tarafta hasar vurdu ve Taiki'nin koruyucu meleği devreye giriyor şimdi. Gadro'dan güzel bir Zhonya ama döndüğü gibi Gadro'yu da alan bir Avenue var. Mojito kaçmaya çalışıyor. Taiki arka tarafta Vandalboy'u da aldı. Atom şimdi havaya savurmayı başardı. Mojito'nun hala koruyucu meleği olduğunu söylemek lazım. Koruyucu melek devrede ama Mojito'nun sıçrası yok.
ama hiçbir şey yapamıyor.
Üç üyesini kaybetti Oyunfor Crew. Bir de Mojito'yu kaybediyor ve Team Aurora bu kadar geri düşmüşken, e, Oyunfor Crew'un elinde oyunu bitirme şansı varken bu oyuna geri dönüp ikinci galibiyetini de almayı başaracak.
Oyun bitti. Elwind'in üst koridorda verdiği karar hatası e, mağlubiyetin ana sebeplerinden biri oldu. Ama daha sonra yapılan bir hata daha var. Onu da altını çizelim. Elwind ayrı kittirirken biraz evvel Elwind geldi ama tek başına tutmasına imkan yok bu kadar kişiyi. Ee, biraz evvelki pozisyonda Elwind'in düştüğü pozisyonda ayrı kittirmede Taiki üç iki birden Elwind'in üzerine giderken e, kuşatmayı bırakıp hemen e, Elwind'in yanına doğru gitmesi gerekiyordu takımın. Onlar inhibitör almaya çalışırken Elwind kendisini nasıl kurtarır dediler. Elwind kurtaramadığı zaman kırk beşinci dakikada bir oyun şampiyonun düşmesi bile oyunun kaderini değiştiriyor. İki tane karar hatası, bir tanesi çok büyük olmak üzere açıkçası e, biraz Crew'un kaderini belirledi.
Hı hı.
E, öyle, ama Aurora'yı da tebrik edelim. E, özellikle ilk maçı çok daha koordineli oynadılar e, ve bir galibiyet çıkarmayı başardılar. E, Crew'un bazı tercih hatalarını düzeltmesi gerekiyor. Bireysel hatalar falan zaten iki takım da yapıyor ama e, tercih hataları konusu. Özellikle senin söylediğin pozisyon, yani e, kulenin altında iki tane